Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula'da efsane bir kasa açılımı yapacağız. Açacağımız kasalar şunlar. Bu on bir tane istila kasası veriyor. on bir tane bundan açacağız. Sonra bakalım şu özel tekliflerde bayağı bir kasamız var. Bir de bundan açacağız. Sonra belki şunlardan açabiliriz. Şunları satın alıp hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kasamızı aldık. Yaklaşık şöyle bir hesaplarsak on bir, on sekiz, yirmi beş, bir, otuz yedi, üç, kırk üç, yedi daha elli, elli beş, elli dört, elli beş tane kasamız var. Şimdi yavaştan bunları açmaya başlayalım. En az olanlarla başlayalım. Böyle iki bin yirmi dört kasamız var. Materyal çıktı. Bir tane daha açıyorum. yedi bin beş yüz iki level atladık. Güzel. Tamam. Level atladık. Süper iki bin yirmi dört kasasını açmak istiyorum. Kasayı bayağı merak ediyorum. Nedense. Bunu açalım. Belli materyal. Sunucu değiştireceğim. Bir de açmak istiyorum. Açalım bakalım. on bin. Bir tane daha aç. Oo, güzel. Güneş gözlüğü çıktı. Ne kadar işe, çok işe yaramaz ama güzel yani. Şimdi sunucu bire girebiliyor muyuz? Girebiliyoruz. Sunucu birden sunucu otuza kadar kasa aç. Fatih kasasını açalım. yirmi bin Z P geldi. İkinci sunucuya geçiyor. Bir daha açıyorum. on bin. Tamam. Merak ettiğim kasadan da hiç. Cemre kasasını açıyorum. yedi bin beş yüz. Bir tane daha on bin. Değdik, dörde geçelim. on bin Z P bir daha açıyorum. beş yüz materyal kasada. beşe geçelim. De hangi kasalım? Bu neymiş?
Bakalım. Şunu açalım. beş yüz materyal verdi. Bir daha aç. yüz elli materyal. Sunucu değişikliği yapalım. beşteydik, altıya açalım bakalım. on bin. Bir daha aç. Bu kasayı bu şeyde bitirelim. elli bin Z. beş yüz materyal. Bir tane daha varmış. Onu da aç. Çok bir şey. Sunucu yediye geçelim. Bunlardan açalım. Haziran kasası verdi. Her Nisan kasası verdi. Kasası iki tane verdi. Güzel. Ver Ekim bir tane daha var. Kasaların hepsini açalım. Şu da kasa veriyordu herhalde. Bunları da açalım. Yani elli kasayla başladık. Şu an bayağı bir kasa oldu elimizde. Şimdi tekrar en baştan şunları bir açalım. Açalım. Kasalar kötü kasalar muhtemelen. Güzel. Destelerimiz de olacak. Desteleri de açarız. D P. beş bin. Bir tane daha varmış. Sanmıyorum. Ben kasası bin X. Level atlattıracak herhalde. üç tane varmış. Tamam. Şimdi Ağustos kasasından bir tane açalım. Bir tane daha açalım. Desen verecek bu. Deste verecek. Sunucu on birde açacağım. Bunu açalım. Bir tane daha. Bir tane daha ver. Bir tane daha aç. Kasayı burada çok varmış. yirmi sekizde açalım. Bir daha açalım. Kasayı burada bitireceğim.
Kasadan bir tane daha açalım. Hepsini, bunu da bitirelim. Güzel. Güzel. on bir tane istila kasamız. on bir tane olduğu için on bir de açacağım. Neye verdin? elli mat. on tane kaldı. onda açacağım. Kötü veriyor ya. dokuzda girelim. dokuzda açalım. elli yıldız güzel. Aldı sekiz veriyor ya. Girelim. Açalım. Girelim. on iki dörde girelim. yirmi bin level atlat. Levelin ödülü bir tane kaldı. üçe girelim bak. <clears throat> Bayağı zevk. Bir kaldı. Güzel. bin beş yüz materyal güzel. Sunucu birde de son kasamızı açalım. Destele. yirmi beş bin X P. Ne level atlat. Güzel. Şimdi. Şimdi elimizde materyaller var. Desteler bayağı oldu. En kötüsünden mi başlayalım? Transform garantili bir açalım. Neye transform? E doksana horoz desen. A V P'ye horoz. O da çok iyi. Zehir ver. Olabilir M P kullanırsak. M F. Şu A V P destesini merak ediyorum. Desen verdi. Bunu da açalım, ne verecek? Güzel. Zehir dürbün. Güzel, çok iyi. Bayağı sevdiğim bir efsane verdi.
on iki. Bunu hangi silah vereceksin? Mehmetçik. Yeter. Olta. Kullandığım silahlara hiç vermiyor. Avga falan verse güzel olacak. Ama vermiyor. Ben Avga verdi de. O da alev değiştirici verdi. Epey. Abi bu silahlar ne ya? Güzel verdi aslında bunlar. Tabii video gelebilir. Elimizde ne var? Bayağı bir materyal var. Bunları bir açalım. Bunların hepsini açalım bir. Ben bir silah arttırmaya bakalım. Benim hiç keskin nişancım yok. Belki A W P'ye artı basabiliriz. Tabancamda da artı yok. Tabancaya da basabiliriz. Bakalım ona. Yükseltmeye geldik. Basabileceğimiz silahlar. Avga basabiliriz. Altı güzel olabilirdi de bu sonraya kaldı. A W P'ye artı bir. Buna bir artı bir basalım. Sonra şuna bir artı bir. Buna direkt bir artı bir basalım. Yani şimdi şarjör kapasitesini arttırdık. A W P'ye geldi artı birde de yetmiş şansla artı ikiyi deniyorum. Yapma be. Daha deniyorum. Tekrar bir M doksan üçe geçelim. On kez basacağız. Güzel. Elimizde bakıyorum bir şey kaldı mı? Şey kalmadı. Karaktere bir şey. Hangi karakterde hatırlamıyorum. Vermiş. Buna verdi her. Bunu bir deneyelim.
Elimizde A W P var şu an. A W P'ye böyle bir çıkartmamız var. Takalım. V I P desen var. O hayalet desen güzelmiş. Biz kullanalım. Beşiktaş desenimiz var ama hayalet desen baya güzel. Böyle bir dürbün var. Şöyle bir dürbün. Bu dürbün baya güzel oldu. Bunu takalım. Bunu da takalım. Bunu da takalım. Bundan da var. O takalım. Bir de M doksan üç arımız vardı. Da şöyle bir dürbün alalım. Kullanmak için. Silah bayağı güzel bir desen var. V I P desenimiz var. Eklenti var. Alt eklenti. Bunların hepsi bunlar kalsın. Bir de bayağı açmadığım şeyler vardı. Bunları bir açalım. Bir levelden beri yok. Roza'ya azalt. elli demir. Oo, güzel bir eldiven verdi. on. Oo, işte bu aradığım şey. Lütfen güzel bir şey ver. Hani bayağı kötü verdin ya. Vermesen de olurmuş. beş yüz açalım. Tane mi var? beş kobalt. D P A K S açalım. Efsane. Ne kullanmadığım silahlara. Ya boşa gitti tüm desteler. Genel olarak boşa gitti. beş yüz on verdi. Evet. Burası da bitti. Bakalım şöyle. Kalmadı. Yani bu bir şey vermedi gibime geldi bana. Ama yine de idare eder bir şekilde. Bu videoluk da bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.